Afrika ve Avrupa'yı birbirine bağlayan bir köprü neden yapılmadı? İspanya ve Fas arasındaki mesafenin Cebelitarık Boğazı boyunca sadece on dört kilometre olduğunu görüyorsunuz. Özellikle İngiltere ve Fransa'yı birbirine bağlayan elli kilometrelik Manş Tüneli veya Çin'in yüz altmış beş kilometre karelik köprüsü gibi projeleri düşündüğünüzde bir köprü yapmak zor gibi durmuyor. Peki neden bu iki kıta arasında bir bağlantı yok? Cebelitarık Boğazı tahmin ettiğinizden çok daha derin. Yaklaşık dokuz yüz metre derinliğe sahip. Buna güçlü sualtı akıntıları da eklenince gerçek bir mühendislik kabusuyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Tünel yapmak bile pek mümkün değil çünkü deniz tabanı sağlam kayalardan oluşuyor ve bu durum sondajı inanılmaz derecede zorlaştırıyor. Karşılaştırma yapmak gerekirse Manş Tüneli deniz seviyesinin sadece yetmiş beş metre altında bulunur. Ancak Cebelitarık Boğazı çok daha derin olduğu için burada işler daha karmaşık. Üstelik bu bölge sismik olarak aktif, yani sık sık depremler yaşanıyor. Bu da inşa edilecek herhangi bir yapı için büyük risk. Bu bölgeye bir köprü veya tünel inşa etmenin maliyeti de çok yüksek olunca proje neredeyse imkansız bir hal alıyor.